Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün size yine Telegram grubu üzerinden karar verdiğimiz ve sizin taleplerinizle oluşan bir içerikle ilgili video hazırladım. Daha doğrusu bir içerik oluşturdum. Bu da telefonumda ne var videosu. Bu arada kullandığım setup'ı, ürünleri vesaire soran arkadaşlarım da olmuş. Bunu da aynı zamanda gösterebilmek adına videonun formatını bu şekilde yapıyorum bu seferlik. Olabildiğince de net yapmaya çalıştım her şeyi. Yani arka planı falan böyle bu yapmaya çalışmadım. Çünkü daha net gözükebilsin diye. Şimdi bu videoyla alakalı öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Telefonumda bir sürü uygulama var malum. Ama burada size diğer kanallarda olduğu gibi ne bileyim kullanılmayan ama kullanılsa güzel olacak olan uygulamaları kullanıyorum diye aktarmayacağım. Dolayısıyla şimdi uygulamalar da bir gün lazım olur diye silmeye kıyamıyorum açıkçası ki bunu hepimiz yapıyoruz. Buradaki mesela uygulamalardan birkaç tanesini hiç anlatmayacağım bile. Hatta üzerine bir işaret çarpı bile koyabilirim veya bir gölge bile düşürebilirim. Çünkü neden? Hani kullanmıyorum o uygulamayı, anlatmaya da lüzum yok diye, ama siz yine ekrandan göreceksiniz bunları. Şimdi bir yandan ekran kaydına da devam edeceğim zaten. Oradan da yine görebilirsiniz. Şimdi ilk olarak widgetlardan başlamak istiyorum. Burada benim widgetlarımda subcount diye bir şey var. Subscriber yani abone sayımı takip ediyor. Fakat küçük kanallar için bir işe yaramıyor. Çünkü 25.800, 25.900 diye gidiyor. Aradaki 2-3 kişi benim için önemli ama bu program için kale alınmamış. O yüzden gereksiz. ClassUp diye bir şeyim var. Benim derslerimi gösteriyor bu. Gösterdiği dersleri de ben ona göre şimdi online olarak giriyorum. Bununla birlikte hava durumu var. Takvim, podcast, piller, ekran süresi, borsa ve kestirmeler. Ki kestirmeleri de hiç kullanmıyorum. Bunları hızlı geçmeye çalışacağım. Takvimi kullanıyorum, fotoğraflar, bunları geçiyorum. Şimdi sağlık kısmında burada birkaç tane <laughs> uygulama var. Hiçbirini kullanmıyorum. Ama bu üç uygulama yine kullanabileceğiniz güzel uygulamalardan bir tanesi. Interval timer dediği şey özellikle evde olduğunuz süre zarfında sizin bir spor kronometresi tutmanızı sağlıyor. Bu da yaptığınız egzersizleri kontrol ederken falan işinize çok yarayacaktır. Sporcu olduğum dönemde çok kullanıyordum hepsini. Başka bir şey yok burada. WhatsApp, Snapchat, Instagram zaten benim sürekli kullandığım. Şimdi mail uygulaması olarak kullandığım iki adet uygulama var. Bir tanesi Outlook ki Outlook zaten okul maillerimle genelde ilgilendiğim benim platform daha çok. Gmail'de kendi maillerimle ilgilendiğim platform. Daha çok bunları kullanıyorum genelde. Bu uygulamaların her ikisinden de memnunum. Bir sıkıntım yok. Five bizim yapmış olduğumuz oyun. Ben ve bir abilerimin olduğu ekiple birlikte. Bu oyunu oynamayı çok seviyorum boş zamanlarımda. Basitçe de bir oyun. Yani örneğin bir tane oynayacağım burada. Gördüğünüz gibi bu şekilde kenarlara düşürmeden bunu Oynamaya çalışıyorsunuz. Bunun genel olarak amacı bu. Basit bir oyun gibi <laughs> gözüküyor ama kafayı yedirtiyor insana. ClassUp zaten az önce gösterdiğim benim çizelge uygulamam. Bunları geçiyorum. Şimdi bunlar benim işimle alakalı olan, işlerimle ilgili olan uygulamalar. Genelde Skype'ı kullanıyorum ben hep. Bionluk yine freelancer olarak para kazanabileceğiniz ve yaptığınız işin reklamını verebileceğiniz bir platform. Bunu çok kullanıyorum. YouTube Studio zaten sizle iletişime geçerken hep burayı kullanıyorum. Onun dışında bu iCloud indirmesi olanlar zaten kullanmadığım için böyle ama Numbers, Excel, Hangouts, Google'ın iletişim uygulaması, Keynote, PowerPoint'in Mac için olanı, Facebook Messenger'ı zorla indirdim tabii ki. Geekbench var, Telegram var. Onun dışında Authenticator diye bir uygulama var. Bazı uygulamalara girerken bu kodla girebiliyorsunuz. LinkedIn'i kullanıyordum fakat kullanmıyormuşum <laughs> demek ki. Google Drive'dan yine çok alışverişim oluyor. Genelde PDF dosyaları özellikle Google Drive'dan kullanıyorum. Dosyaların kendisi en çok kullandığım şey. MacBook'umdaki belgelere, iPad'imdeki belgelere buradan ulaşabiliyorum. Bunun dışında Organize diye güzel bir uygulamam vardı ama bunu da kullanmıyorum <laughs> son zamanlarda. Gelen giden fiyat akışınızı sağlamanızı çok güzel bir arayüzde sağlayan bir uygulama. Grammarly kullanıyorum bilgisayarda, paralı üyelik 190 lira mı ne veriyordum salak gibi. İptal ettim dün ama sevdiğim bir uygulama. Facebook'u saymıyorum. Şimdi bunlar benim alışveriş uygulamalarım. İnternetten alışveriş hastalığım var benim birazcık. O yüzden her birine bakarım. Hepsi burada. Çiçek Sepeti, N11. Pegasus gibi uygulamaları silmiyorum genelde. Çünkü ne zaman nerede lazım olacağı belli olmuyor böyle şeyleri. More Hippo bana biraz gereksiz geldi. Geçen beğenmedim, indirdim. Gitti gidiyor AliExpress, bunlar standart. Chrono 24 diye bir uygulama var. Son zamanlarda girmemişim ama saat, ikinci el saat pazarı, lüks saat pazarı. Benim çok ilgilendiğim bir konu ve bu konuda en doğru bilgileri alabileceğiniz uygulamalardan bir tanesi. App Store'u kullanıyorum. Gerçekten kullanıyorum. Yatırımcı GoDaddy uygulaması domainleri falan saklamak için. Trendyol ve Letgo var. Letgo'dan nefret ediyorum, bir kez daha söylüyorum. Çünkü orada muhatap olduğunuz insanlar satıcılar değil, normal bireyler ve asla ticaret dilini anlamıyorlar. Sürekli kavga, sürekli mevzu, eksi. Şimdi yemeklerle ilgili bir kısmım var. Quick China Ankara'daki bir sushici, benim çok sevdiğim. Buradan bazen söylediğim oluyordu. Yemek Sepeti ve McDonald's var. Ama sağlıklı beslendiğim için Quick China ve McDonald's gördüğünüz gibi inmemiş. Çünkü kullanmıyorum. Ulaşımla ilgili bir klasörüm var. Burada zaten hızlı trenden bilet alma, İzmit vesaire gitmek için o bilet yine ucuza bilet bulunuyor. Foursquare böyle bir mekana gittiğim zaman, bilmediğim bir yere gittiğim zaman en iyi yerleri görmemi sağlıyor. Bu hep telefonumda bulunur. Taksimetre, taksiler beni ütmesin diye gittiğim yerleri şehir seçerek ölçtüğüm bir uygulama. Moovit yine çok güzel, her yere nasıl gidebileceğinizi, belediye otobüsü, dolmuş, diğer toplu taşıma hatlarını gösteren bir uygulama. Ben bayılıyorum buna. Google Maps, Yandex Navigasyon falan, bunlar zaten navigasyon ve haritalar. Apple'ın kendi navigasyonunda her yer olmayabiliyor. Bu yüzden Yandex'in navigasyonunu ve haritalarını kullanıyorum. Daha bence efektif oluyor.
Şimdi bir sonraki benim fotoğraf uygulamalarım, çekim uygulamalarım. Bunlardan biri ProMovie. ProMovie uygulamasında bir filigran oluyor. Watermark dediğimiz kendi logosu oluyor. O yüzden bu uygulamayı kullanmayı sevmiyorum. Para vermek gerek. Cam Scanner benim bugüne kadar kullandığım en güzel uygulamalardan bir tanesi. Okulda genelde hoca ödev verdiğinde bunları hocaya atarken fotoğraf çekip atmak çok güzel olmuyor. O yüzden ben de mesela şurada göstereceğim. Hocanın yolladığı dokümanın fotoğrafını çekip bu şekilde PDF gibi bunları yapabiliyorum. Müthiş bir uygulama, scanner görevi görüyor. Snapseed yine çok güzel bir fotoğraf ayarlama uygulamasıydı ama yaz aylarında kullanıyorum genelde. Facetune da aynı şekilde. Çünkü denizde falan fotoğraf atınca edit gerekiyor. Canon kamera dediğimiz şey şu anda zaten bu iPad bu yüzden burada. Ben kendi görüntümü birebir görebiliyorum. Oradan düzenliyorum. ZY Play'de benim kullanmayı sevdiğim böyle bir aparatım var. Smooth 4 galiba. Klip çekimlerinde ve diğer çekimlerde falan kullanıyoruz. Bu aleti kullanmayı sağlayan bir uygulama. Shazam var. Hiç kullanmıyorum. <laughs> Snapchat'i daha çok kullanıyorum Shazam'dan şarkı dinlemek için, bulmak için. Burada banka uygulamalarım var. İşte Papara'ydı, Mobil Denizli falan filan. Western Union, AdSense, Ankara Kart. Bunlar hep işte Passolig'im var. Onlar falan. Bunları geçiyorum. Ya banka uygulamaları klasik. Para geliş gidiş. Call of Duty Mobile hastasıyım. Çok oynuyorum. Geekbench 5'im var yine performans ölçmek için. House Party diye bir uygulama var. Biz bu House Party'yi çok önceden kullanırdık. Yani ta bu koronadan moronadan çok daha önce. Girebildiğiniz insanlarla görüntülü konuşup oyun oynayabildiğiniz bu uygulama bence çok eğlenceli. İndirebilirsiniz, özellikle tavsiye ediyorum. Subcount zaten şu da gösterdiğim bu subscriber sayısını gösteren bir uygulama, gereksiz. Digiturk Play'den maçları izliyordum. Netflix var. Şimdi bir password diye bir uygulama var. Buraya girdiğiniz zaman şifrenizi, burada sizin kredi kartlarınız, girişleriniz, gereksiz olan diğer şifrelerinizi sakladığı ve gerektiğinde şifre yarattığı bir program. Benim en çok kullandığım ve en üstüne basarak güvendiğim programlardan bir tanesi. beIN Sports zaten yine maç özetleri için bu sefer. IMDb'den film baktığım oluyor hep. Vodafone yanımda ile internet paketimin ne kadar kaldığını görüyorum. İşte oyunlar diye bir klasör var ama zaten burada gördüğünüz kadarıyla ben bunların hiçbirini oynamıyorum. Yani Blackjack, Steppy Pants. Bu Steppy Pants'i seviyorum. Böyle basmalı falan bir oyun. Ama çok yine sevdiğim bir oyun değil yani. Break Bricks'te şu Instagram'da gördüğünüz meşhur oyunlardan yine. Basitçe bir göstereyim işte hani şu oyun Instagram'da hep reklamları falan oluyordu. Ama neticeten bu oyunların hiçbirini oynamıyorum. Hatta buraya baktığınızda indirdiğim ama oynamadığım yine 5 tane daha oyun var. Çok fazla oyun oynamıyorum yani. Burada klasik iOS app'leri var ve Puffin var. Puffin yine Flash Player çalıştırmadığı için çok iyi bir browser olduğunu söyleyemem. Müzik uygulamalarına gelecek olursak, müzik uygulamalarında Bose Connect diye bir uygulamam var. Zaten şurada gördüğünüz Quiet Comfort kulaklığımı eşlerken kullanıyorum. LG TV Plus LG televizyonlarınız için kumanda görevi görebiliyor ki bu bence müthiş bir özellik, hele ki evde olduğumuz vakitlerde. Ama bu benim İstanbul'daki evimde vardı. O yüzden şu anda burada LG televizyonum yok. Pek de kullanmıyorum. Ve müzik uygulamam var. Apple Music satın aldım geçen gün. Spotify ile karşılaştırmak için falan. Çok beğenmedim. Hani o yüzden çok kullanmıyorum. Şimdi burada bir tane uygulama var, Cleaner diye. Bu uygulamayı seviyorum. Instagram'ınızda takip ettiğiniz, sizi geri takip etmeyen insanları gösteriyor. Hayalet takipçileri gösteriyor ve gerçekten gösteriyor bu arada. O yüzden sevdiğim bir uygulama. App Store'da Cleaner yazınca çıkar mı bilmiyorum. Rusça sözlüğüm vardı. Ders alıyordum. O yüzden ama artık almıyorum. Şimdi bu karantina süresinde kullanmaya başladığım bir app var. To Do diye Microsoft'un. Bütün deadline'ı yaklaşan şeylerinizin deadline'larını belirleyip kendinize hatırlatıcılar kurabiliyorsunuz. Çok sevdiğim ve çok güzel organize olmanızı sağlayan bir uygulama. Üstelik bu uygulamaya arkadaşlarınız giriş yaptığında toplu olarak kullanabiliyorsunuz. Yani örneğin siz bunu izleyen kişi olarak buraya kaydolduğunuzda ben size bir görev verebiliyorum. Siz bu görev tamamlandı diye çizebiliyorsunuz falan. Zamanında ekip çalışmalarında da kullandık. Gayet iyi uygulama. YouTube Müzik var. Yani YouTube Müzik de çok kullanmıyorum. Ona da para veriyorum boşuna denemek için. SoundCloud'u genelde podcastlerim için kullanıyorum. Dinlemek için kullandığım yok. Getir kullanıyorum. Şimdi TikTok'u çok soran oluyor. Arkadaşlar TikTok şu anda dünyada en çok gelişen ve hızlı yükselen, kitle tutabilen uygulama. Ve bu uygulamada teknolojiyle alakalı içerikler var, yapanlar var ve bunları izlemezsek buradan bağımsız kalırız. Kusura bakmayın, bunun dalgası bir kenara, oradaki geliştiren ve içerik üreten insanları da ben takip etmeliyim ki size en güncel içeriği sağlayabileyim. VPN var. Bu VPN benim en sevdiğim VPN'lerden bir tanesi. Özellikle iPad'de çok güzel iş yapıyor. Ama burada çok fazla yani hoşuma gitmedi. Ama yine iyi bir VPN olarak kullanabiliyorsunuz. Burada bizim yine kendi yaptığımız üniversitemiz için bir uygulama mevcut. Fruit Ninja var. Fruit Ninja'yı oynamayı çok seviyorum. Beğendiğim bir uygulama. Temple Run yine böyle eski zamanlardaki bu iOS'i bana hatırlatıyor açıkçası. Brain Test de yine Instagram'da gördüğüm, bir kere oynadığım, sonra bir daha hiç oynamadığım bir uygulama. Sticker Maker'dan zaten saçma sapan stickerlar yapabiliyorsunuz. Bu da sevdiğim bir uygulama. Brave benim en sevdiğim browser olabilir. Face ID ile açıyorum ben. Oh! Brave benim en sevdiğim browser olabilir. Zaten Face ID ile açılıyor. Her türlü reklamı engelliyor ve Flash Player çalıştırıyor. Yani siz bu programla video izleyebiliyorsunuz. O yüzden benim çok hoşuma giden bir uygulama yine. Notability'de açıkçası ben bunu telefonumdan çok kullanmıyorum. Ama iPad'imde yazdığım notlarımı bilgisayarıma ve aynı zamanda telefonuma da geçirmemi sağlayan çok güzel bir not alma uygulaması. Zaten bundan daha önce bahsettim. Genel olarak telefonumdaki şeyler bu kadar. Telefonuma bakacak olursanız 11 Pro Max kullanıyorum. Çok memnunum. Zaten videolarımda da bunları olabildiğince anlatmaya çalışıyorum. Eğer sizin buradaki uygulamalardan ulaşmak istediğiniz ama ulaşamadığınız varsa aşağıya linkini yazın. Ayrıca siz bana uygulama tavsiye ediyorsanız bahsettiğim kategoriler için onları mutlaka yazın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım herkes evindedir ve sağlıklıdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.